Adaylarımız var. Ee, şimdi Ceyhun Bey diyecek ki ne iş? Adayımızın biri de Ümre'de. Allah yolunu açık etsin. <laughs> Daha önce planlanmış. Evet. Ee, Sayın Burak İstanbullu kardeşimiz Develi e, Belediye Başkanı adayımız. Ee, evet, şöyle doğru bir adım. Arkadaşlar siz takip edin de sesinizi de duysunlar.
Merhaba arkadaşlar, Uğur Seten, Cumhuriyet Halk Partisi Melikgazi Belediye Başkanı adayıyım.
İbrahim Arzuoğlu, Bünyan Belediye Başkanı adayı.
Ömer Faruk Eroğlu, Sarız Belediye Başkanı adayı.
Mehmet Erdoğan, Tomarza Belediye Başkanı adayı.
Mehmet Bayraklı, Sarıoğlan Belediye Başkanı adayı.
Salim Doğan, Pınarbaşı Belediye Başkanı.
Efendim ben de herkese merhabalar diyorum. Felahiye Belediye Başkanı İsmet Kısır, Kayseri'de belediyeciliğin neler yapabildiğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nde nasıl başarılı olduğunu göstermek için üçüncü defa adayım. İnşallah üçüncü defa belediye başkanı olarak da Kayseri kamuoyuna bunun en güzel kanıtını sunacağız. Biz hazırız. Bizlere güvenin. Sizlere
Azmi Kazım Sonkur, Akkışla Belediye Başkanı. İkinci dönem adayım. İlçeme, ilime, Türkiye hayırlı olsun diyor.
Mustafa Yıldız, Kocasinan Belediyesi adayım. Kocasinanlara sözümüz var.
Arkadaşlar sorunuz var mı? Şeref verdiniz, güç verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kaç arkadaşlar?